Evet hocam, yine sezonu erken açtınız ve bugün e, kampı sonlandırdınız Adanaspor maçı ile ilgili. Sezon hazırlıkları nasıl başladı? Gelecek seneyle ilgili, yeni sezonla ilgili neler söylemek istersiniz?
Aslında normal açmıştık sezonu ama işte programda değişiklik olunca biraz erken oldu. Yani bizim altı hafta öncesinden planlamıştık ama e, bir hafta kayması ve bizim de ilk hafta bay olmamız sekiz haftaya çıkaracak başlama şeyini. İyi bir hazırlık dönemi geçti. Planladığımız gibi iki etap halinde düşünmüştük. İki etapta Bolu'da yaptık. İkinci etapın bugün son günü. Üçüncü hazırlık maçını oynadık. Hazırlık maçları da gayet verimli geçti. Bir gün önce de oynamıştık. E, tabii bir gün arayla maç oynamak buradaki e, şeyde yorgunluk yapıyor. Bu normal ama sahada bölüm bölüm belli bölümlerde kontrolü alan, iyi şeyler yapmaya çalışan bir takım vardı bugün de. Yani baktığımızda olumlu yönlerimizi daha çok geliştir geliştirmeye çalışacağız. Fizik ve taktiksel anlamda hep daha çok çalışıp daha geçen senenin üstüne koymak için elimizden geleni yapacağız. Çünkü bu lig bildiğiniz gibi her şeye enteresan bir lig. Yani zevkli bir lig, enteresan dersen keyifli bir lig. Playoff'u var. Yani şimdi playoff sistemi de değişti bir daha. Direkt ilk iki var. Ondan sonrası kümede kalma mücadeleleri var. Yani her maç, çıktığın her maç keyifli ve zevkli ve önemli oluyor. Onun için biz de bunun bilincindeyiz. Önemli rakiplerimiz var, önemli takımlar var ligde. Bunların arasından yine oyunumuzda keyif veren, iyi zevk veren bir Bandırmaspor ortaya koyarak hem de bunun yanında iyi oyunun yanında sonucu da alan bir Bandırmaspor'u sahaya yansıtmak için elimizden geleni yapacağız.
Hocam birçok oyuncunuz gitti, yerlerine takviyeler yaptınız. Artısı eksisi sizin için yeni sezonda ne gibi etkenler olur?
Vallahi biz e, hep iyi olsun diye düşünüyoruz. Tabii ki futbol e, kağıt üzerinde düşündüğün gibi olmuyor bazen. E, artık düşündüklerimizi e, iyi olsun diye düşündüğü yaptığımız hamleleri sahada karşılığını almak için tamamen çalışmak, bu uyumu, birlikteliği, iletişimi e, en kısa zamanda sağlayıp ortaya geçen yılından daha bir e, gelişmiş, daha bir tık üste çıkmış bir Bandırmaspor yapmak için elimizden geleni yapacağız. Giden arkadaşlarımızın da yolu açık olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz. Bazen değişimleri iyidir. Biz de düşündüğümüz mevkileri daha iyi olsun diye yapıyoruz. Onlar da gereken hizmeti verdiler. Bu takımı çok iyi yerlere getirdiler. Çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi bu sene biraz takviyelerle belli bir değişiklikler yaparak yeni bir Bandırmaspor ortaya çıktı. İnşallah çalışarak daha iyisini yapacağız.
Hocam son olarak Türkiye'de çok konuşulan Keny transferi, Beşiktaş'ta ismi geçti, Avrupa ile ismi geçiyor. Son durumu nedir Keny'nin?
Ya Keny önemli bir oyuncu, iyi bir oyuncu, potansiyeli olan bir oyuncu. Biz Keny'nin bizde kalmasını çok istiyoruz. Bir, bir sene daha kalırsa hem Keny açısından hem bizim açımızdan iyi olacağını düşünüyoruz ve kalacakmış gibi düşünüyoruz. Çünkü potansiyelli oyuncu, hep gelişmeye açık bir oyuncu. Bizim de önemli bir parçamız. Geçen sene geldiği zamanki durumuyla şu anki geldiği çok fark var. Çok gelişti. Ama hala gelişecek yönleri var. Geliş, o da Bizimle kalırsa hem takımımıza katkısı açısından hem kendisi açısından iyi olur diye düşünüyoruz. Ama onun dışındaki süreçte nasıl olur, nasıl biter bilmiyorum inan. Ben de bilmiyorum, dışındayım, gelişmeler nasıl olur. Artık o yönetimimizle bileceği bir iş. Bizim çok o tarafa düşünmüyorum. Ben Keny benimle şu anda, benimle çalışıyor, benimle kalacakmış gibi ben öyle düşünüyorum. Bakalım, yaşayıp göreceğiz.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık.